Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Tekrardan karşınızdayım. Yine Code of War, işte neyse Code of War, Striker Zone. Kimileri sevmiş, birkaç yorum okudum, birkaç da özel mesaj okudum, kendi adıma iletilen. Bir kısım eleştirmiş, bir kısım ise beğenmiş. Grafik kalitesinden dolayı, yani grafikleri kötü olduğundan dolayı beğenmedim diyenler olmuş. Güzel bir eleştiri, naim bir eleştiri olmuş. Teşekkürler o eleştirileri yapanlara. Böyle güzel eleştiriler yaparsanız zaten canımı yiyin. Ben ultra grafiklerde MacBook Air'da oynadığım için, bilgisayarım MacBook Apple işletim sistemi olduğu için Medium'da oynamak zorundayım. Oyunda çok etki ediyor. Medium'da bile, yani en düşük grafikte bile kastı oluyor. Neyse, silahlara girelim. Şundan bir alalım. 16 istiyor, aldık. Direktmen takım maçından random map diyerekten başlayalım. Ben sevdim. Serüveni had safha zaten sarıyor. Bir yandan da bu oyunla birlikte sohbet videosu fena olmaz diye düşünüyorum. Bilmem ne kadar katılırsınız bana. Bir kişi indi. Mayın var, dikkatli olmam lazım. Aldım. Bombalar patlıyor yine. Yine bombalar patlatıyorlar sağ olsunlar. Oha! Oha! Bir şarjör tükettim sana. Ölmüyor ya. Şuradan orayı kesmemiz lazım. Şöyle. Şimdi headshot yiyeceğiz. İşte bu oyuna da böyle kaplamalı silahlar alabiliyorsunuz. Dediğim gibi pay to win bir oyun değil. Ama para yatırabiliyorsunuz. Şöyle gidelim. Bizim adam öldü oradan. Şunu alalım. Fazladan para veriyor. Dolar diyelim. Görmüyor muyum sanıyorsun? Hadi. Tabii o oradan beni kesebiliyor. 270'e 125 biz yeniyoruz. Dediğim gibi bir konudan bahsetmek istiyorum. Kiminizin başını ağrıttığım bir konu bu, bilirsiniz. Abonelikler ve Discord'a gelip gitmeniz. Yani bu konu iyice benim canımı sıkmaya başladı. Beni sırf yaptığım çekilişler için takip etmeyin. Beni sırf yapmış olduğum hediyeler, dağıtımlar için takip etmeyin. Eğer bu niyetle beni takip edenleriniz varsa öldüm. <laughs> Ölüverdim direkt.
Bu niyetle, bu umutla beni takip edenler varsa şimdiden kapının yönünü göstereyim. Kapının nerede olduğunu göstereyim. Yolumuzu ayıralım. Yani çünkü yeri gelecek bazen çekiliş yapamayacağım. Bazen çekilişlerime ara vereceğim. Vermek zorunda kalacağım daha doğrusu. Yani sırf bunlar oluyor diye sürekli birbirimizin kalbini kırmaya hiç gerek yok diye düşünüyorum. Konuyu neden açtım? Çünkü 2 gün içerisinde Discord'dan, yani Discord sunucumuzdan bayağı bir adam kaybettik. Yani adam kaybettik derken çıktılar. Kim ne dedi, ne anlattı bilmiyorum. Ne vaatler serdiler önümüze bilmiyorum. Kim ne dedi, neden çıktığını cidden bilmiyorum ama şuna inanıyorum. Yaptığım çekilişler azaldıkça veyahut size çekiliş hediyesi çıkmadıkça sizler abonelikten de çıkıyorsunuz. Discord'umuzdan da çıkıyorsunuz. Yani bunu bazı kesimler için söylüyorum. Herkes için değil tabii. Bugün bile bayağı bir Discord'dan adam kaybettik. Yani çok ciddi söylüyorum. Beni sırf hediye kazanmak için takip ediyorsan takip etme kardeşim. Hemen aboneliğini çek ve Discord'umuzdan çık. Ha, bu demek değil ki biz çekilişlere ara verdik, biz çekiliş yapmayacağız. Tabii ki de yapacağız. Öyle bir saçmalık olamaz zaten. Öldüm. Çok çabuk ölüyorum ya. Rankımız yükseldikçe işte karşı takım da o kadar güçleniyor. Ben hediyeler dağıtıyorum. Elimden geldiği kadar da dağıtmaya devam edeceğim. Ama sırf bir aksilik çıktı diye, ara vermek zorunda kaldım diye kalp kırmaya gerek yok. Veyahut leke atmaya, çamur atmaya hiç gerek yok. Sen yalancısın, milleti dolandırıyorsun demeye hiç gerek yok. İn aşağı. Yani bazı kesimler var. Biz o kesimlere kanser kitle diye hitap ediyoruz. Neymiş efendim? Ben dolandırıcıymışım, hesap çalıyormuşum. Bugüne kadar çaldığım hesapların kanıtını gösterin. Cidden. O kanıtla birlikte karakola gideceğim ve teslim olacağım. Yani cidden böyle bir şey varsa yapacağım bunu. Ama yok, bunu kanıtlayamazsınız. Çünkü böyle bir olay yok. Buradan çıkar mı? Öldürdüler. Böyle bir olay yok. Bunun kanıtını da kimseye kanıtlayamazsınız. Böyle bir şey olmadığı için. Yani gençler, birbirimizin kalbini kırmaya hiç gerek yok. Yalan yanlış bilgilere inanmaya da gerek yok.
Demek isteyeceğim bunlar yani. Beni sırf menfaat için takip eden varsa kapının yönünü göstereyim, gitsin ve bir daha bu aileye bulaşmasın. Bizim çok iyi insanlarız. Herkese yenilmişiz bu arada. Defeat yazıyor. Kazandığımız bir oyun olsa sevinirim. Dünya sıralamasında 169. olduk. Bayağı bir başarı elde ettik. Neyse, konumuzdan sapmayalım. Ben YouTube'a başlama serüvenim yine aynı map geldi. Ve Discord açma serüvenim sadece ekip oluşturmak için yapılmış bir şey. Yani yeni dostluklar kurmak istediğim için bir YouTube kanalı açtım. Videolar çekmeye başladım. Yeni ekipler kurmak için, aile oluşturabilmek için sırf gamer topluluğu olarak Discord açtım. Ölecek misin? Can bastı. Aha kanka, kanka ne haber? Ben de iyiyim kanka. Sağ ol kanka. Böyle andavallar da var. Onları anlamıyorum ya. Ah, öldük. İki kurşun ölüyoruz ya. Öyle gençler yani, ne diyeyim. Umarım yarıda bıraktığım bir cümle yok kalmamıştır. Sürekli kesiyorum cümleleri de. Şurada adam var. Burada da var. O ne lan? AFK'dan vuramadık ya. Sağdan soldan 4 duvar halinde ateş ediyorlar. Ah, öldük bak. Bak benim canımı sıkmayın bak. 320'ye 195 yine biz yeniyoruz. Gençler öyle. Benim amacım belli. Gayem belli. Ekip oluşturmak benim tek derdim bu. Ve oyuncuları mutlu etmek ara sıra. Yüzlerini güldürebilmek. Benim başka derdim yok ki. Yani çamur atmaya, lekelemeye gerek de yok. Gelenin çıkmasına da gerek yok. Neye inanırsınız bilmem. Düşünce özgürlüğüne sahipsiniz. Ay, adamlar geliyor. Düşünce özgürlüğüne sahipsiniz dediğim gibi.
Artık hangi kitleye, hangi bireylere inanacağınızı siz bilirsiniz. Yani bizle uğraşan bir sürü insan var. Bizim adımızı lekelemeye çalışan bir topluluk var. İsmini vermeyeceğim. İsim söylemeyi tercih etmiyorum. Bu topluluğun kimi YouTube mecrasıyla uğraşıyor, kimisi de normal izleyici, yani YouTube'la ilgisi yok. Sadece videolarımızı izliyorlar, çekemiyorlar ve leke atmaya çalışıyorlar ki bunlar da onların karakterini, yani olmayan karakterlerini gösteriyor. Abicim sen nereden vuruyorsun? Duvar arkası mı çakıyorsun ya? Onu ben almıştım ama. Tamam, bunu ben... Oğlum kör müsün ya? O andaval. Yatın lan aşağı. Güzel. Aha öldü. Bak şurada adam var. Bak bak yanında adam var. Ben deli etme. Bu nasıl takım ya? Takım maçı daha fazla tecrübe puanı ve dolar verdiği için, yani oyun parası. Sırf takım maçına odaklanıyorum. Yani bir önceki videomda dediğim gibi herkes tek modunu tercih edin demiştim ki yanılmışım. Herkes tek modunda sadece kendinizi gösterebildiğiniz için ona göre şey veriyor. Tecrübe puanı filan. Kazanç. Görmedim sandım değil mi? Aklını alırım aklını. Of, şu ölüş şekline bayılıyorum ya. Sen nereye lan? Oğlum. Aha. Sağda adam var. Kim kime dumdum alıyor şu. Oğlum bak. Ay terledim. Yani söylediğim gibi gençler. Papağan gibi tekrar etmeye de gerek yok. Çıkmak isteyen çıksın ama sonuçları ağır olur ve bu aileye tekrar katılamaz. Bunu hatırlatayım. Tekrardan öldük. Yani zamanında bazı şahıslara isim vermeyeceğim. Şans tanıdık. Gelmeleri için şans tanıdık. Headshot. Bazıları değerlendirdi. Bazıları değerlendirip tekrardan aynı hatayı yaptı. Bu yüzden yani bunun acısını yaşadım. Yani bundan elim bir kere yandı. Victory kazanım olduğu için 1200 şey verdi. Dolar para işte. Neyse beyler, çok uzatmayayım. Bu arada dünya sıralamasında yine 167. sıraya geldik.
Diyeceklerim bu kadardı. Bir yandan da squad'a bakalım. Randy şeyini kullanıyorum. Ne denir? Kostümünü. Diğerleri zaten bazıları kintli, bazıları şey. Bu silahı satın aldım zaten. Güzel kaplaması hoşuma gitti bir yandan. Nerede? Gücü. Damage. Verdiği hasar burada. Diğerleri kintli. Ya şu çok hoşuma gittiydi ya. Şu Scar kırmızı yazıyor zaten burada. Çok hoşuma gittiydi. Kilitliyken böyle bakıyordum kilitli şeylere. Bak mesela bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Böyle kilitli silahlara bakıyordum. Şunu bir gördüm. Abi dedim bu VIP ile satın alınmasın ne olursun dedim. Ama maalesef ki VIP ile satın alınıyor. Yani VIP'nin olması lazım. Gerek yok. Böyle oyunlara para vermeye gerek yok. Emeğinizle kasıyorsunuz işte. 0 lira yatırdım bak. 0 lira. Hiç. VIP hiç almadım. O yüzden bu iki dişi hiç vermiyor. Bak gördüğünüz gibi. Buraya kadar dolduruyor. Gerek yok ya. Bu tür oyunlara para vermeye. Neyse çok uzattım. Kendinize bakın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan konuşamadım. <laughs> Ay çıldıracağım. Ya kafam biraz bunalık gençler. Yani boğuk. Sürçülisan tabii ki eğiliyoruz. Kafamız dolu olduğu için. Kusura bakmayın artık. Tekrardan hatırlatacağım. Discord'a gelin. Muhteşem sohbetlerimiz dönüyor. Ben diğer YouTuber'lar gibi veyahut sürekli hatırlatıp da milletin keyfini kaçıranlar gibi şey yapmıyorum. Yani sürekli abone ol, işte bunu yap, şunu yap filan demeye gerek yok. Çok can sıkan bir şey bu. Sonuçta diyeceklerim bunlar da gençler. Bunu nasıl kapatıyoruz lan? Bunu açtık, nasıl kapatıyoruz? Allah Allah. Açıldı kapanmıyor. Neyse. Discord'a gelin. Sohbetlerimiz var. Kendi aramızda sohbet ediyoruz. Oyun geceleri yapıyoruz. Genelde gece takılıyoruz biz ekiple. Ekip dediğimde şöyle gençler. Kendinizi güvendirirseniz ekip oluyoruz yani. Güven kazanın, ekibe gelin. Bu kadar basit yani. Şunu yap, bunu yap, işte para yatır, işte nitro bas filan. Saçmalamaya gerek yok. Ha, bir konudan yine saptık ya. Ben diğer YouTuber'lar gibi ve sürekli tekrar edip kafa şişiren YouTuber'lar gibi işte abone ol, like at, her yerde paylaş falan demiyorum. Zaten benim videomu izleyerek bana destek çıkıyorsun. Like'ın ya da dislike'ın bu sana kalmış. Beğenmediysen dislike at geç.
Ben şeyim yani samimi olmaya çalışıyorum. Doğal halimle videolar çekiyorum. Doğal olmasam böyle ığlamalar mığlamalar olmaz zaten. Her video işte ne ya? Her videomda yaptığım, yapmaya da devam edeceğim gibi geliyor. Evet, o zaman Discord'a gelin demeyi hatırlattık. İşte abonelikler falan size kalmış. Yani tabi abone olursanız tabi ayrı bir şey olur tabi. Anlıyorsunuz ya. <laughs> Güzel olur yani gençler, beni izlemeniz yeter benim için ya. Zaten para kazanmamız da açık değil. Yani videomuz hoşunuza gidiyorsa zaten izliyorsunuz. Diyeceklerim bu kadar. Kafam dolu biraz yani bu gir çık yapan Discord'da veyahut abonelikten sürekli çıkanlar için. Bayağı bir abone de kaybettik. Bayağı bir Discord'dan adam da kaybettik. Gelen çıkıyor veyahut 8 ayını vermiş insanlar da çıkıyor mesela. Ekip dediğimiz insanlar. Yani uzun zaman geçirip de neden çıkarsın onu da bilemez insan yani, yani tartışılır, sorgulanır bu. Yani kimine göre. Neyse. Discord'a gelin. Mutlaka açıklama kısmında olacak zaten. En azından sadece bir bakın. Sevmezseniz çıkın. Sorun değil benim için. Gelin bir sohbet edin. Sesli kanallarda takılın. Bir bizimle tanışın, ekibimle tanışın. Yani arkadaş kurun. Yani kendi arkadaşlarınızla sohbet edin. Yani gelip çıkmaya gerek yok. Bir yarım saat geçirmezsen bir Discord sunucusunda zaten bir saat geçirmezsen ya da o Discord'un nasıl bir Discord olduğunu bilemezsin ki. Enerji. Bu neymiş? Yani gençler diyeceklerim bu kadar da kendinize iyi bakın.